Herkese yirminci günden merhabalar. Bugün tartı günüydü ve tartıldım. on günde bir nokta iki kilogram verdim. Sizler bu süre içerisinde kaç kilo verdiniz aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bugün kahvaltıda ise kaşar peynirli hindi fümeli omlet yapacağım. Öncelikle iki tane yumurtayı kırıp çırpıyorum. Aşağıda yazılı olan Instagram hesabımı takip edip diyetle ilgili merak ettiğiniz tüm soruları bana D M yoluyla sorabilirsiniz. Tavama yarım tatlı kaşığından az tereyağı ekliyorum ve eritiyorum. Tereyağını erittikten sonra içerisine çırptığım yumurtaları ekliyorum. Yumurtalarım piştikten sonra içerisine yaklaşık iki ince dilim kaşar peynir ekliyorum ve ardından içerisine iki dilim de hindi füme ekliyorum. Malzemelerimi ekledikten sonra diğer tarafından katlayıp kaşar peynirlerin erimesini bekliyorum. Kaşar peynirleri de eridikten sonra omletimi tabağıma alıyorum. Ardından dört tane çeri domatesimi dilimliyorum. Ayrıca siz gün boyunca neler yediniz ve kaç kilo verdiniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Domateslerimi ekledikten sonra yarım salatalığı dilimleyip tabağıma ekliyorum. Yeşillik olarak ise ödem atmaya yardımcı olan maydanozu ekliyorum tabağıma. Kahvaltıda yemeyi çok sevdiğim dilimlediğim havuçları ekliyorum. Ara öğünde dört malzemeli sağlıklı evde puding yapacağım. iki su bardağı sütü tencereme ekliyorum. Ardından iki yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. iki yemek kaşığı tam buğday ununu ekledikten sonra karıştırıp kıvam almasını bekliyorum. Kaynayıp kıvam alan pudingimi biraz soğumaya bırakıyorum.
Ilıyan pudingimin içerisine hurma özü ekliyorum. iki yemek kaşığı hurma özü ekledim ben. Sizler bal, pekmez veya keçi boynuzu özü ekleyebilirsiniz. Miktarınızı da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Hazırladığım pudingleri şu an kaseliyorum. Benim kaselerim boyutuna göre iki buçuk kase çıktı. Bir kase puding yaklaşık yüz kırk yüz elli kalori. Pudingimin yanına yazın kurutup kaldırdığım kiraz sapı çayı yapıyorum. Kiraz sapı çayı ödem atmada yardımcı bir çay. Sabah kahvaltılarınızın yanına veya ara öğünlerinizde kiraz sapı çayını kullanabilirsiniz. Kiraz saplarımı bir cezvenin içerisine ekliyorum. Ardından üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Sizler dilerseniz kaynattıktan sonra yarım saat kadar demlendirmeye bırakabilirsiniz. Ve çayım da hazır. Ara öğünüm bu şekilde. Akşam yemeğimi hazırlamaya geçiyorum. Akşam yemeğimde eğer hafif bir akşam yemeği arayanlar için pratik bir yemek. Bir tane kabağı, bir tane patlıcanı ve kırmızı biberi soyup dilimliyorum.
Dilimlediğim sebzeleri fırın tepsisine diziyorum. Dizdiğim sebzelerin üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ardından üzerine bol bir şekilde karabiber ekliyorum. Ben karabiberi çok sevdiğim için bol kullanıyorum. Sizler sevmiyorsanız başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Son olarak pul biberimi de ekledikten sonra ısınmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırından fırına değişeceği için sizler kontrollü olarak pişirmenize fayda var. Sebzelerim fırında pişerken yoğurdumu hazırlıyorum. Yoğurdumun içerisine tuz ekleyip homojen kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Fırından çıkardığım pişmiş sebzelerimi tabağıma alıyorum.
Hazırladığım yoğurtlu sosu pişmiş sebzemin üzerine ekliyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ve pul biberle hazırladığım sosu üzerine ekliyorum. Sosumu bir yemek kaşığı zeytinyağı ile yaptım. Sizler zeytinyağlı sos kullanmak yerine sade de yiyebilirsiniz. Ve bu şekilde günümü bitirdim. Sizler gün boyunca neler yediniz ve kaç kilo verdiniz aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere, hoşça kalın.